Şöyle. Güzel olmuş. Gerçekten.
Ne gibi kimse?
Dinler gel. Nerede oğlum?
Köpek var ya.
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi etlerimizi tavuktan mangal yapıyoruz. Sacın üzerinde. Annem koyacak bugün mangalları. Bakın gösterelim anneme. Anneciğim ne yapıyorsun kız?
Vallahi böyle mangal yapacağım ben.
<laughs> Tavukları ben kestim, sosladım. Annem de şimdi sacın üzerinde tavukları koyuyor. Yani bir bölümünü koyalım, bir bölümünü tavuk şeylere biber koruz. Soğan koruz üzerine. Daha bir güzel olur. Annem mangallarını diziyor. Ben bunun için sosuna soğan suyu, sarımsak, Almanya'dan bir yakınlarımız, takipçimiz bize Hülya abla ve İsmet abi tavuk mangal sosundan getirmiş. Onu attım. Kekik, körü ve pul biber attım içine. Bir de zeytinyağı attım. Sosuyla birlikte 200 saat durdu. Bakın. Sosuyla birlikte 200 saat durdu. Şu an annem etin üzerlerine koyuyor. Hava da çok güzel. Bakın masmavi hava. Evi yönde biz bunu, evi yönde. Masayı şöyle sileceğiz. Evimiz yönünde yiyeceğiz. Güzel bir gündüz vlogu olacak. Oo, bakın arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Bibere getireceğim anne. Şimdi annem biberleri getirecek. Şöyle kenara bir bak anne. Şöyle. Annem biberlerini de koy ha. Oo. Tam bir mangal anne.
Hı?
Tam bir mangal.
Evet. Biber fazla mı?
Ya biberi iyi. Güzel. İnşallah acıdır da acı acı yürür. <laughs> Şöyle arkadaşlar içinde sarımsaklar var. Anne konuşsana takipçilerine, gel konuş. Mangalın başına gel bakay. Oo, mis gibi kokuyor anne, gördün mü?
Evet.
Gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir vlog olacak bu. Hem tavuklar lezzetli olacak, hem vlog güzel olacak. Telefonu ben sabitleyiciyi koyayım. He annem birlikte burada çekelim videomuzu. Ne dersiniz? Evet arkadaşlar. Şimdi annemle birlikte mangalımızı yapıyoruz. Güzel bir mangal. Nasıl anne?
Çok güzel, çok güzel. Ama kayıyorlar bir yana.
Kayıyorlar mı?
Aa.
Başı yanar, oraya gitme. Oraya fazla yaklaşma anne. Heh. Gerçekten çok güzel. Öne koydun mu kameramızı? Önden görsünler takipçilerimiz. Şöyle.
Bakın ne kadar güzel. Kedimiz de bakıyor. Kedimiz de yiyecek. Bakın. Oo.
Öte buna.
Bilmiyorum getireceğim mi?
Hayır. Ben de çok bir şey mi?
Domatesleri de koyuyoruz buraya. Çok şahane, çok güzel. Bir lezzetli bir mangalımız oluyor arkadaşlar. Mutlaka böyle imkan olanlar deneyebilirler yani. Bu sac üzerine çok güzel oluyor. Sac üzerine çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor mangalımız. Oh. Maşallah. Çok çok güzel. Sen biberleri bence buraya koyacağız değil mi?
Buraya.
Başka. Burada daha tenha bir şey. Evet. Doğru.
Yani koyalım.
Annemle birlikte bir mangalımızı yapıyoruz arkadaşlar. Sizler Ocak ayında böyle bir güzel havayı bulduğunuzda siz de yapın. Hafta sonu mangal günü olsun. İmkanlar dahilinde bizler de yapmaya çalışıyoruz bir şeyler. Bakalım. Burada daha lezzetli oluyor. Çok lezzetli oluyor burada. Gel anacığım gel. <laughs> Ne oldu? Anam gidiyordu. Anam gidiyordu canlı. Biz gidiyor anacığım.
Boğazıma kaldı.
<laughs>
Ne kaldı?
Hiç gülesim yoktu. Gel buraya gel. Karşıda görsünler bizi. Anam gidiyordu. Sırtına vurdum böyle.
Ekmek aşağı indi.
Ekmek aşağı indi mi?
Gözleme.
Aa, <laughs> vah anacığım vah. Şimdi güzel bir yapalım bakayım. Mangalımızı yürüz.
Evet.
Tencereyi götüreyim yanına.
Almaya gidiyorum.
Almaya gidiyor annem. Evet arkadaşlar. Şu an etlerimizi aktarıyor. Yavaş gitsin anne.
Ben şöyle buyurun.
Koyuyorum bak sen.
Ya.
Evet.
Artık biber acımaz mı? Yok tencere varsa yapma. Domates de
Tamam. Domatesler var daha. Onları koyalım mı?
Biberleri aldıktan sonra böyle Serkan biberler güzel tencerenin biberleri.
Tamam. Buradan bizleri izleyen gerek etrafımızda komşularımız, gerek İstanbul, Ankara, Bursa, Rize, Artvin, Trabzon, Urfa, Hakkari, Muğla'dan izleyen Türkiye'nin her bir noktasından dostlarımıza ve yurt dışından izleyen siz değerli hemşerilerimize, gurbetteki kardeşlerimize, ablalarımıza, abilerimize sonsuz selamlarımı yolluyorum. Her videoda yolladığım gibi herkese sonsuz selamlarımı gönderiyorum. Ahmet'miş, Mehmet'miş ayırt etmiyorum. Her kimseye selamlarımı gönderiyorum. Çok selamlarımı gönderiyorum buradan. Bizler günlük işlerimize bu şekilde devam ediyoruz. Hani bir günümüz böyle geçiyor anlayacağız. Videolarımızı beğenin arkadaşlar. Yorum yapın. Bol bol. Oğlum gel. Ama sıcak bu. Sıcak bu şu an, sıcak. Mutlaka beğenin arkadaşlar videolarımızı. Çok emek sarf ediyoruz ama olsun. Yine izliyorsunuz. Teşekkür ederim herkese. Sonsuz teşekkür ederim. Yanasay. Vereceğiz sana şimdi. İşte öyle. Aa, bu soğukmuş. Al. Al oğlum. Öyle işte bir günümüzü geçiyoruz arkadaşlar. Sizlerin de desteğiyle ama. Sizlerin de desteğiyle. Şöyle. Biberlerimizi alalım. Biberler kızardı bakın. Nasıl? Biberler iyi mi? <laughs> Valla tavuklarından, kedilerinden yapmaya çalışıyoruz bir şeyler. Horoz geldi. Gidiyor ha. Kedinin şeyini yemeye çalışıyor. Biberlerimizi alıyoruz arkadaşlar. Bakın, çok da güzel olmuş.
Anne ellerimize sağlık. Çok güzel olmuş ya.
Afiyet olsun.
Oh. Biz yazı gördük. Yani kar yağınca şöyle bir etraf da daha bir güzel oldu. Mikroplar kırıldı. Biz de fırsat bilerekten bugün bir şeyler yapmaya çalıştık elimizden geldiğince. Tavukların yağıyla biberler kızarıyorlar. Tavukların kendi yağıyla. Ben bunun sosuna zeytinyağı koydum. Sarımsak, soğanın suyu, pul biberi, karabiber, kimyon yoktu. Köri, tavuk baharatı Almanya'dan gelmişti, bir takipçimiz getirdi. Başka öyle attım işte. Tuz, az bir tuz. Çok değil çünkü sosta tuzlu. Arkadaşlar. Anacığım gel gel. Sohbet edelim, iki sohbet edelim gel. Sen soğan soyarsa ben dinlemiyorum sana hadi. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar bu. Pişmeyenleri şöyle çıtır atıyor. Arkadaşlar benim kanalım daha yeni. 5-6 aylık bir kanal. Daha benim daha yolun başındayım. Bu şekilde daha hiçbir gelir diye soruyorsunuz bana, benim gelirim elde olmadı, daha elde etmedim. Bakın arkadaşlar şu an pişiyor. Çok lezzetli, çok güzel gözüküyor. Bu açık günde sizlere de. Evet arkadaşlar bakın. Mangalımız. Mangal tadında diyelim. Alalım şöyle. Şöyle şuraya koyalım. Bakın. Şöyle. Şöyle aktaralım değil mi pişenleri? Oo. Değerli takipçilerim selamlar olsun. Buradan Bursa'nın Nilüfer ilçesine selamlar. Çok çok selamlar olsun.
Nasıl? Gerçekten çok güzel. Tekin ailesine. Oo. Pişti mi ki bu? Oo. Ne de güzel. Oluyor. Oh maşallah. Bizim kedi geziyor etrafta. Biberleri alalım değil mi? Biberler pişti. Gördüğünüz üzere. Şimdi domatesleri koyacağız arkadaşlar etrafına. Çok pişmiş arkadaşlar. Şunu da bir bakalım mı? Oo.
Domates nerede?
Burada. Şimdi domatesleri koyalım. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Çok lezzetli. Şimdi domateslerimizi koyuyoruz. Domateslerimizi koyalım. Oo. Ben domatesi çok seviyorum içinden. Böyle daha bir meyhoş bir tat veriyor bana. Şöyle. Bakın. Oo, çok güzel oldu anne. Çok güzel oldu. Tabağımızı da alalım. Al bakayım, tabağı nerede? Tabağı anne işi var. Al anne.
Üstüne koyuyor.
Evet şöyle. Domateslerimizi koyduk anne.
Örteyim ben.
Çok güzel oldu.
Güzel olmuş.
Sen ne yapıyorsun kız?
Masayı sildim.
Masaya sildik.
Sobayı yakacağım. Hayvanlara giderim.
Evimiz yönde mangalımızı yiyeceğiz. Evet.
Kızaramam mı?
Daha yeni kızlar yani. Daha yeni kızlar ya. Evet anne.
Evet.
Mangalımızı yapıyoruz mu?
Hı.
Nasıl olmuş?
Löp bebek olmuş. Hı.
Oo, güzel mi olmuş ki?
Çok güzel.
Çok güzel mi?
Hı hı.
Evet. Annem beğendiğine göre sorun yok. Annem mangalını aktarıyor.
Bizim işte lezzetli sosunu yaptıktan sonra ben burada tavuğu çok beğeniyorum. Sucuk sevmiyorum. Köfte buranın üzerine pek eti denedik, köfteyi denemedik.
Denemedim.
Bir tane köfte deneyeceğim ama köfte nasıl olur bilmiyorum ya. Bununla tadı iyi olur mu? İnce yapacak köfteyi ya da bunun üzerinde. Öyle olabilir. Bir dahakine köfte yapacağım. Şu bir hafta sonra köfteli yapacağım. Nasıl olacak köfteli? Yağda mı şeyde mi kızaracak? Bakalım. Bir deneriz onu. Annemle birlikte. Köfteli köfteli yiyeyim mi anne?
Hmm.
Oo, annem yiyor vallahi. Güzel olmuş, güzel olmuş mu anne?
Tamam.
Oo, beğendi mi kız?
Hı hı.
Hadi bakayım. Afiyet olsun bize. Yerken de alim gelecek. Babam gelemeye. Babamın işi varmış. Bu akşam gelemeyecek babam. Artık onun şansına kus. Bizler de günübirlik işlerimize devam ediyoruz böyle. Bakalım.
Kızıranları alalım.
Kızaranları annem tencereye alacak şimdi.
Alalım hadi. Tabağı koy tabağı.
Ne yapıyorsun şimdi? Alıyor musun?
Kızıranlar mecbur oluyor. Evet, fazla şey gerekiyor.
Evet, annem kızaranları alıyor. Güzel olmuş mu?
Gel kızım.
Kızart kızart biraz daha. Kızarmış mı anne? Hadi bakayım. Oh. Çok güzel. Annemin ellerinden.
Soğumuyor kalkamıyor lan.
He?
Soğumuyor bunu.
O sacı şey yetmez mi? Yeter ya.
Yeter yeter. Şey bandıracak hanımı.
Yavaş yavaş şey olur. Çok harlı ateşte şey olur. Tadı gider. Pişmez. Çiğ olur. Bugün mangalı annem elde dedi ya. Anne daha güzel oldu mangal ya.
Evet.
Vallahi nereden gelse bu içi de yapar bunu.
Ben şimdi giderim.
Evet arkadaşlar. Şu an servis yapıyoruz. Şöyle bitsin bitecekler. Şöyle göğüsten koyuyoruz. Kanattan koyalım. Şöyle et koyalım. Biber koyalım. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel oldu. Alime koyalım bol bol. Domates koyayım mı sana?
Koy.
Alim Bey domates güzel oluyor. Evet. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu alime koyalım. Domates de koyalım alime.
Evet. Bakın. Çok da lezzetli, çok da güzel oldu.
Ne kadar
Şöyle. Şöyle tabaklara koyayım, üzerine koyayım. Kanat böyle. Anneme koydum şimdi. Bol gele. Annem de yesin. Biberli. Kanatını da yesin annem. Hadi bakalım. Masamızı, soframıza koyduk arkadaşlar. Evet. Biz yemeğimizi yiyelim bakalım. Hadi bakalım. Hep birlikte yiyelim. Mangalımızı yaptık. Şimdi yiyeceğiz. Hangisi var galiba?
Allah
Ama değil mi? Evet. Gözlememiz de var yanında. Nasıl olmuş gözleme anne?
İyi.
Güzel olmuş.
Evet.
Kamera önde olduğu için elimiz solak gözüküyor ama sağ. Sağ. Sol elim gösteriyor gözüküyor ama değil. Sizler telefonun ekranını öne çevirin bakalım nasıl gözükecek. Şöyle. Güzel olmuş. Gerçekten.
Nereye gideceğim işte? Allah bilir.
Tekrar gel. Neredesin oğlum?
Köpek var ya.
Al. Al. Onlar değiller. Domates güzel olmuş ama.
Ne bileyim.
Biraz yoğun geçti. Anne nasıl geçti bugün?
Yorucu, yoruldum bugün.
Yoruldu mu? Abi sen nasıl geçti?
Yoruldum ya.
Güzel.
Güzel mi?
Temizlik yok.
Nasıl olmuş şey?
Çarşı gibi.
Çarşıda mı gitti bugün?
Evet.
Kim aşağıda?
Herkes çarşıda.
Allah Allah.
Biz havayı dışarıda güzel görünce dışarı şöyle bir yemek yiyelim dedik.
Oraya atla bayağı.
Daha saçın üzerine biraz daha var.
Abi.
Gel. Kedi ye.
Bak biber acı değilmiş ama.
Güzel değil biber.
İyiymiş o.
Alalım. Kedimizle birlikte biz yemeğimizi yiyoruz arkadaşlar. Yani böylesine. Güneş de güzel burada bugün.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bizler yemeğimizi yiyoruz.
Evet, soğuk çıkmadan yiyelim.
Soğutma yiyelim mi? <laughs> Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Videolarımızı beğenin, yorum yazın bol bol. Anne bir şey diyor musun? Sen de konuş bak ekrana bakıp da.
Bizi takip ediniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Biz yemeğimizi yiyoruz diyor.
Evet. Hı hı.
Biz yemeğimizi yiyoruz arkadaşlar. Abim sen ne diyorsun? Sen de konuş, kapanış konuşmasını yap.
Herkes kendine iyi baksın. Teşekkür ederiz.